Sahih olduğu, tartışmasız olduğu iddia edilen birçok hadis net bir şekilde Kur'an'la çelişiyor. Hatta Kur'an'da yapmayın denilen bir ayeti yaparız ya niye yapmayalım diye gerekçelendirmeye çalışan yüzlerce hadisle karşılaşıyoruz. Evet, Kur'an'ı, dini, peygamberi anlamak için hadislere ihtiyacımız var. Fakat bu hadislere bakıldığı zaman da dinden çıkmamak mümkün değil. Çünkü bu hadislerin birçoğu bizzat dine küfür. Kur'an'daki tevhid anlayışına, Allah kavramına küfür. Bu yüzden de ben Türkiye'de dinin çözülebildiğini düşünmüyorum. Hatta 1400 yıldır hiçbir İslam coğrafyasında gerçek İslam'ın ne olduğunu anlayamamışız zaten. Anlaşılmamış ve gerçek İslam'ın ne olduğu bilinmediğinden de halk gerçek İslam'ı tanıyamamış ve yaşayamamış. Kimine göre gerçek İslam IŞİD, terör grupları, kimine göre gerçek İslam ne olursan ol gel, tasavvuf, kimine göre gerçek İslam sadece Kur'an yeter. Bir yandan da araştırma yapalım, evrim de gerçektir, şu da metafordur. Ben bu konuda net bir şey söylemeyeceğim. Onu Müslümanlar karar versinler.